ye yeah, ye yeah, yeah, yeah. Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Baba çal bizi çal Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal Taçın zencefil Ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan verme lan. Şarkılara sen Ceryan yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela Ye yeah, tamam geldi yazdımam yazdım an be an Biz sizin ciddiye çalmadılar radyolarda lan Ben susmam devam Go. Herkes kan revan Görse beni helal derdi Nelson Mandela Vursun şeker gibi şokola marmelat Yum. Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı Akalım. Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır tipim havalı Bu gecede hızlı takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam açıl adamım Konuşulur repileri geri, geri. Kelimenin sana geri verir. Fero. Bilineli baba gibi serin. Kanım Bu gece de bana geliverin verin. Canım. Çıkın bana geliverin verin. Bugün hava serin dedim dibine geç. Hadi şöminenin. Oh. Sıcak oldu dedi gibi neli. So Spotu da açar eminem. Oh Eski okul dedi adım Mihriban. Mihriban. Seviyorum hem silim Minibar minimal. Türkçe rapte yeni nesil biri var. <laughs> dedi büyük olsun seviyorum minimal. Bil. Dedim helal sana. Bu kız nasıl bir kibar Çıkıracağız bu iş meselesi itibar Bil. Ki çalacağız kuku eselesi iltifat Ars. Dedi kaydet beni SMS'e gir bir bak. bak Dedim bak can paso bana sar can Yok ya kardeşime dedim kurtar beni berk can Geldi aldı beni arka fonda derman Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı Uf. ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır tipim havalı Bu gecede hızlı takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam açıl adamım Yeah, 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 yeah. Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım